Evet, evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bu akşam da Ramazan-ı Şerif'in orucunun çok hikmetlerinden bir hikmeti olarak Ramazan Risalesi'nde geçen beşinci nüktedeki manaları müzakere etmek temenni ediyoruz. İşte Ramazan-ı Şerif'in orucunun hikmetlerinden konuşuyoruz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri var. Ee, Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzib ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetinde çok hikmetleri var. Tehzib ahlak nedir? Ahlakın güzelleşmesi. Evet, Ramazan ahlakımızın güzelleşmesi için bizim için bir fırsat. Nefsimiz serkeşane muamele etmek istiyor. Keyfine göre, kafasına göre böyle başıboş serseriyane hareket etmek isteyen bir nefsimiz var. İmtihan sırrı noktasında Cenab-ı Hak böyle yaratmış nefsimizi. Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzib ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktalarında çok hikmetlerinden bazılarını burada nakletmeye çalışacağız inşallah. Evet, nefsimiz nasıl? Nefs-i insaniye gafletle kendini unutuyor. Nefsimiz kendini unutuyor. Neyi unutuyor? Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Ha, biz demek ki nefsimiz mahiyetini unutuyor. Mahiyetinde ne vardır? Mahiyetimizin, nefsimizin hadsiz bir aciz vardır. Nihayetsiz bir fakr vardır. Gayet derecede kusurlarımız, noksanlarımız vardır. Yani muhtaç olduğumuz şeylere gücümüz yetmiyor. Kendimiz buluttan yağmuru sağamayız. Yerden hububatı çıkaramayız. İşte nedir? Güneşi e, damımıza lamba yapamayız. Keza bunun gibi nihayetsiz e, kudret gerektiren tasarrufat ilahiye muhtacız. Fakat bize bunlara gücümüz yetmez. Biz aciziz bu yönüyle. Ve nihayetsiz bir fakrımız var. Muhtaç olduğumuz şeyler nihayetsiz. Ne var ki elde yok, ihtiyaçta var. Elde olmayan ise hadsizdir. E şimdi böyleyken hadsiz ihtiyacatımız nedir? Tarafı ilahiden ne yapılıyor? Karşılanıyor. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ve ikramına mazharız, inamına mazharız. O, kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz yaratamayız, icat edemeyiz haşa ve kella. Mesela bir havayı bir lokma rızık yapamayız kendimize. Cenab-ı Hak o havayı icat etmese. Yani nihayetsiz bir fakr, ihtiyaçlarını kendi kendine karşılayamamak hali insanlığın mahiyetinde var. Ve gayet derecede kusurlar, noksanlıklar, eli yetmemekler, kuvveti yetmemekler, yetişememekler, eksikler insanın mahiyetinde bunlar çoklukla var. Fakat nefsimiz bunu görmez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur dağılır et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez.
Şimdi nefsimiz bir de bunu da, işin bu tarafı da var. Yani insan mahiyet itibariyle zayıf ve zevale maruz. Küçücük bir mikroba mağlup olan insan. Değil mi? Ve her şey gibi her şey gidiyor, kendisi de gidiyor. Zevali yaşıyor. Elini uzattığı şeyler eline batıyor, müfarakatında kanatıyor. Yani o ayrılık elemini çok acı bir şekilde yaşıyor. Bununla beraber musibetleri eksik olmuyor. Hurdebini bir mikroba bile mağlup, mağlup olabiliyor. Hal böyleyken çabuk bozulur ve dağılır bir mahiyetimiz var. Yani nihayetinde et ve kemikteniz. Ama insan bu aczini, fakrını, noksanını, zayıf noktasını düşünmüyor. Adeta polattan bir vücudu var gibi, layemutane kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Şimdi böyle sanki hani dünyaya kazık çakmak diye tabi tabir var ya, adeta onun gibi hissediyoruz kendimizi. Böyle hiç sarsılmaz, yıkılmaz, yıpranmaz, sabit, daim bir varlığımız, bir bütünlüğümüz, bir hayatımız, bir mahiyetimiz var gibi hiç ölmeyecekmiş gibi kendimizi ebedi hayal ediyoruz. Ve buna göre dünyaya talip oluyoruz. Adeta dünyaya saldırmak gibi bir hal gösteriyoruz. Bu nedir? Şedid bir hırstır, bir açgözlülüktür, tamahtır ve bu hak ettiğinden fazla bir alakadır dünyaya, dünyaperestlik, dünyaperest bir hissiyattır ve aşırı ve yanlış bir muhabbettir. İnsan dünyaya bu şekilde atılıyor. O zaman nedir? Bu şedid hırs ve tamahla, şiddetli bir alaka ve muhabbetle dünyaya atılıyoruz, talip oluyoruz, sarılıyoruz. Hatta nedir? Böyle bağlılığımız da bir acayip. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır insan. Bağlanıyoruz. Ondan bir lezzetimiz varsa, ondan bir menfaatimiz varsa hemen ondan bir bağlılık, böyle hemen bir alaka, ondan sonra e, böyle fevkalade bir münasebet hemen böyle tesis etmeye çalışıyoruz. İnsan dünyada böyle, dünyevi olan vaziyetler böyle. Hem kendini kemal-i şefkatle terbiye eden Halik'i unutur. Böyle bir vaziyetteyken, böyle bir haldeyken insan kendini şefkatle idare eden, terbiye eden, ihsan eden, ikram eden Yaradan'ı unutur. Böyle dehşetli bir hata oluyor maalesef. Hem neticeyi hayatını ve hayat uhreviyesini düşünmez. Ya tamam, bak sen bu vaziyettesin ama bu hayatın neticesi ne olacak? Ahiret hayatın, ebedi hayatın ne olacak? Bunu düşünmek istemez nefsimiz. Evet. Ve nedir? Bu bizi ahlak seyyiye götürüyor. Bu, bu hal, bu vaziyet güzel bir ahlak değil. Ahlak seyyiye. Ve bu vaziyet içerisinde, ahlak seyyiye içerisinde yuvarlanır. İşte ama neyse ki Ramazan var. Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Yani en gafil vaziyetlerimiz olsa bile, en yanlışlarda inatçı tavırlar gösteren insanlar olsa bile, hatasında ısrarcı insanlar olsa bile nedir?
Nefsimizde başta olmak üzere zaafımızı ve aczimizi ve fakrımızı Ramazan bize hissettiriyor, ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlar. Şimdi insan, büyük şeyleri düşünen insanlar büyük mesele, büyük insanlar oluyorlar. Büyük meseleleri konuşan insanlar büyük insanlar oluyorlar. İşte, işte bence işte Çin şöyle olması lazım, Rusya şöyle olması lazım, işte ekonomi şöyle olması lazım, hükümet böyle olması lazım, işte tarım politikası böyle olması lazım. Artık neyse e, falan falan. E, insanlar böyle büyük meseleleri konuşmak istiyorlar. Böyle büyük meseleleri konuşanlar kendilerini büyük zannediyorlar. E, böyle ama e, bazen bu vaziyet insanda böyle kibir, böyle kendi vaziyetini bilmemek, halini bilmemek gibi noktalara getirebiliyor insanı. Yani bazen mesela siyasetin geniş dairelerini merak ile takip etmek ne oluyor? Dar dairedeki asıl vazifelerini ve mükellefiyetlerini, e, sorumluluklarını unutturması gibi. Ama Ramazan bir geliyor, bize haddimizi bildiriyor. Açlık vasıtasıyla midemizi düşünmeye başlıyoruz. Ya o, yani böyle ya işte acıldım, işte yani böyle işte şöyle oldu, böyle oldu. Böyle aczimizi, ihtiyacımızı fark ediyoruz. Bakıyoruz, düşündüğümüz şey midemiz oluyor. Açlığımızı düşünüyoruz ondan sonra. Midedeki ihtiyacını anlar. Zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Allah Allah, biz yani böyle bir, biz zayıf insanlarmışız. Yani böyle bir Cenab-ı Hakk'ın ihsanına, ikramına, inayetine muhtaç insanlarmışız. Ne oluyor? Vücudumuzun zaafını fark ediyoruz. Ne kadar dünyada emanet bir vaziyette olduğumuzu adeta hissediyoruz. İşte ne derece bu hal böyleyken ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğumuzu anlıyoruz. Bak biz böyleyiz. Bak bir ekmeğe nasıl muhtacız, bir suya ne kadar muhtacız. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın inayetine, ihsanına, ikramına, bu meyveleri yaratmasına, bu hububatı topraktan çıkarmasına, bu yağmurun gelmesine ne kadar muhtacız? Demek biz ne kadar merhamet ve şefkate muhtacız. İşte Ramazan'da bunu derk ediyormuşuz. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemale acz ve fakr ile dergah-ı ilahi ilticaya bir arzu hisseder. Şimdi nefsimiz firavunluk gösteriyor. Sanki böyle e, adeta rububiyet dava eder gibi istediğimi yaparım, istediğimi ederim, her şey bana göre, ben hikmetime göre, tercihime göre yapacağımı yaparım dercesine böyle bir firavunane bir noktaya geliyor Allah muhafaza nefis. Fakat Ramazan'da eğer oruca inşallah tabi ise Cenab-ı Hak muvaffak etsin. O zaman nefis firavunluğu bırakıyor. Acz ve fakr ile Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticaya arzu hissediyor. Normalde nefsimiz dergah-ı ilahi ilticadan istina gösteriyor. Ona iltica etmeye ihtiyaç hissetmiyor. Tekebbür ediyor ondan sonra. Ama hal böyleyken Ramazan'da kemale acz ve fakr ile dergâh-ı ilahi ilticaya bir arzu hissediyoruz. Bir şükür manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Şimdi e, hakiki şükrün anahtarıdır demiştik önceki nüktelerde, o Ramazan Risalesi'nin naklettiğimiz kısımlarda. Yine işte burada da manevi bir şükür hali, içinde bulunduğu hale şükretmek, farkında olmak, Cenab-ı Hakk'ın ihsanının kıymetini takdir etmek gibi manevi hallerle, manevi bir şükür eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanıyor. Fakat şart o ki eğer gaflet kalbini bozmamış ise, eğer iş işten geçmediyse, yani böyle bütün bütün gaflet, günahlar, fısk ve sefahat, itikattaki yanlışlar, ondan sonra ameldeki çok ciddi ya hatalar eğer kalbe zarar verdiyse artık belki de bu bir yönüyle bu manalar böyle geri dönülmez bir şekilde kaybedilmiş oluyor. Belki iade de edilmiyor, Allah muhafaza. Ama eğer gaflet kalbimizi bütün bütün bozmamışsa, inşallah öyle değildir, Cenab-ı Hak muhafaza etsin. O zaman bir şükür manevi eliyle insan Ramazan'da rahmet kapısını çalmaya hazırlanıyor. Cenab-ı Hak inşallah bu huzuru bizlere ihsan etsin. Nefsimizin firavunluğundan kurtulmak, firavunluğundan kurtulmak bize nasip, nasip etsin. Acz ve fakr ile, huzu ile, huşu ile dergâh ilahiye iltica etmek, ilticaya bir arzu etme, arzu hissetmek hali bize ihsan etsin. O manevi şükür haliyle, manevi şükür eliyle rahmet kapısını bize çaldırsın inşallah. Cenab-ı Hak da rahmetiyle o kapıyı bize açsın. Rahmetine bizi gark eylesin inşallah. Rahmetinden mahrum eylemesin inşallah. Bizi ondan sonra rahmetinden bait eylemekle fakir ve zelil eylemesin inşallah. Zira ondan başka gideceğimiz bir kapı yok, onun rahmetinden başka. Cenab-ı Hak ihsan eylesin. Peki. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Zaman ayırıp dinleyenlere e, teşekkür ediyoruz. Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Duanızı bekliyoruz inşallah. E, görüşmek üzere. Ben yine bugün e, şehir dışına bir, bu akşam şehir dışına çıkmam gerekecek. Çok selam ediyorum. Belki yarın e, muhtemelen şey yapamayabiliriz. E, teşekkür ederim alakanıza. Selam ve dua diyorum. Duanızı bekliyorum. Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Selamlar, hürmetler.